Arkadaşlar, ben Sude. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber batik tişört yapacağız. Ben malzemelerimi aldım. Bir tane siyah bir tişört aldım arkadaşlar, bu şekilde. Bizde bir tane paket lastiği vardı arkadaşlar. Bir tane paket lastiği aldım. Diğerlerinde arkadaşlar lastik toka aldım birkaç tane. Bir tane kap aldım arkadaşlar. Bir tane de çamaşır suyu. Evet, şimdi ilk baştan batik tişörtümüzü yapmak için şu şekilde yerleştirdim. Tam bunun arkadaşlar ortasını buluyorum. Ortası arkadaşlar şurası bir yeri. O zaman bunu bu şekilde tam yapabilir miyim acaba, hiç bilmiyorum ve çok merak ediyorum nasıl olacak. Şu şekilde döndürüyorum. Sesler geliyorsa da arkadaşlar bu arada özür diliyorum. Evet, bu şekilde yaptım arkadaşlar. Şimdi bunları ilk baştan paket lastiğimle şurasını bağlayacağım. Hiç denemedim. Sizinle beraber ilk defa deniyorum. Bir tane daha lastiğim var. Onu da bağlıyorum. Bakın şu şekilde oldu. Onu da şuraya bağlıyorum. Şuradan. Evet arkadaşlar, bu şekilde bağladım. Şöyle. Bak, bir siyah olduğu için çok gözükmüyor ama birisi şurada, birisi de şurada arkadaşlar. Bu şekilde bağladım. Bir tane daha taksam mı ya? Düşünüyorum ama bence bir tane daha takalım. <laughs> Çok düşündüm çünkü hani şurasını da şöyle yapalım. Evet, bir tane daha taktım arkadaşlar. 3 tane lastik taktım. Evet, böyle oldu. Şimdi leğenin içine bunu koyuyorum. Bu şekilde. Şimdi buna sizinle beraber çamaşır suyu dökeceğim. Şu şekilde dursun, siz de görebilin. Kapağı düştü, neyse. Şimdi bu şekilde çamaşır suyumu bir güzel döktüm. Hatta biraz galiba fazla kaçırdım. Evet, bu şekilde döktüm. Acayip çamaşır suyu koktu şu anda burası.
Arkadaşlar şimdi ben birazcık bunu bekletip hemen geliyorum.
Bir 5-10 dakika beklettim. Bu şekilde oldu. Arkasını da hemencik yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi arkasına da biraz döküyorum. Çok fazla kaçıyor bu arada. Aa. Arkadaşlar şu anlık bu şekilde ama birazcık daha beklemesi gerekiyor. Çünkü şu şekiller gibi olması gerekiyor. O yüzden birazcık daha bekletiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu.
Böyle ben çok beğendim. Şimdi ben bunu yıkayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, tişörtümü giydim. Böyle bu şekilde oldu. Arkasını da sizin için göstereyim. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Belki bunu beğenirseniz pantolon da yapabilirim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.